Bir gece Gecede bir uyku Uykunun içinde ben Uyuyorum Uykudayım Yanımda sen Uykunun içinde bir rüya Rüyamda bir gece Gecede ben Bir yere gidiyorum Delice Aklımda sen Ben seni seviyorum gizlice. El pençe duruyorum. Yüzüne bakıyorum söylemeden. Tek hece. Seni yitiriyorum. Çok karanlık bir anda. Birden. Birden uyanıyorum. Bakıyorum aydınlık. Uyuyorsun yanımda güzelce